Ben 50 yıldır bekliyorum. Tam 50 yıldır. Sevince beklersin. Senelere, mevsimlere aldırmadan, yılmadan, usanmadan beklersin.
Rahmetlik dedem öyle sert bir adamdı ki, evden çıkıp camiye giderken geçtiği yerde, sokakta toparlanmadık adam yoktu yani. Şâmil Ağa geliyor aman falan derlerdi. Yürekleri ağızlarına gelirdi. Nenem de tam, Mûnise nenem tam onun tersine. Bir kere yanında Allah dediğiniz zaman 24 saat ağlardı. Böyle yumuşak bir kadın. Çocukluğum geçti benim 10-11 yaşına kadar, 12 yaşına kadar onlar hayattaydı. Ben bir gün o sert adamın eşine kaşlarını çatıp baktığına şahit olmadım. Bir gün. O ağlayan kadın, o sert adam. Ağlayan kadın uzun zamandan beri mefluç yatıyor annem başında. Her gün teyemmümle namaz kıldırıyor ona. Son gecesi bir cuma gecesi bana dedi ki, bana bugün bir abdest aldır dedi. Abdest aldırdım. Ondan sonra da bir kahkaha attı. Gençliğinde öyle duyardım. Sonra da şunu söyledi. Dünyadan murat almamışız. İkimizin cenazesi de bu gece evde kalacak. Dedemin hiçbir şeyi yok. Evet. Sonra da bir tüy gibi yastığa düştü diyor. Ben onun gözlerini kapatırken öbür odada dededen bir feryat koptu. Dede vefat etti diye. İşte bu bağlılık esasen. Rahmetlik pederin hayatımda bir kere böyle anneme kaşlarını çattığını hatırlıyorum. Kaşlarını çattı, bir şey değil gibi oldu. Büyük annem araya girdi. Ramiz dedi, eğer ona bir şey yaparsan sütümü emeğimi sana haram ederim. Bozulmuş Osmanlı'dan kalma aile yapımız hala böyleydi. Bak, arz ediyorum. Çok önemli. Vefaya vefayla cevap verirler. Siz o ölçüde vefalı olmazsanız size vefalı davranmazlar. Bir amcam vardı, büyük amcam benim.
Eşiyle nasıl bir hayatları vardı? Hiç kızmış mıydı bilmiyorum onu. Fakat vefat ettikten sonra her hafta Erzurum'dan arabaya biniyor, köyde onun mezarına gidiyor. Her hafta mezarın başında yarım saat ağlıyor, sonra arabaya binip dönüp geliyor. Ablam bir gün bana dedi ki, ya Hacı Efendi derler de hacca gidip geldikten sonra, Hacı Efendi şu amcana bir nasihat etsen de ayıp olur yani. Bir insan, ölmüş insan arkasından bu kadar ağlamaz. Bozulmuş, şöyle böyle deformasyona maruz kalmış, aile yapımız böyleydi bizim. Derdim Şâmil Ağa, Münise Hanım anlatma değil size. Onca darbelenmiş olmadan sonra hala o kadar vefanın olması meselesi bana çok önemli geliyor. Evet. Allah Resulü veda hutbesinde onlar sizin nezdinde size emanet, siz onlara emanetsiniz diyor. Emanet. Vefaya vefa ile mukabele, teveccühe teveccühle mukabele, nazara nazarla mukabele, sadakatle sadakatle mukabele.
Cennetim geldi.
Yaz. Yaz.
Allah sözünü bir yerde bırakmadı. Geldim.
Yaz. Bekledim.